Herkese ertesi günden Kırşehir'den selam olsun arkadaşlar. Evet, biz Kırşehir'e geldik dün akşamüstü, akşamüstü derken ne zaman geldik biliyor musunuz? Saat üçe kaç geçe geldik. Üstümüzü hemen değiştirdik, eşyalarımızı bıraktık. Kaman'a gittik. Kaman'da mangala davetliydik. Orada çekim yapmadım çünkü istemiyorlar. Ne yapıyorsun Kürşat? <laughs> Kürşat balkonda. Ee, evet, ondan sonra zaten çok kötüydüm. Yorulmuştum. Eve geldim, uyudum. Bayağı bir güzel uyudum. Diş fırçanı aldı mı Berat? Berat da diş fırçasını arıyordu. Hı. Evet, şimdi şöyle göstereyim. Tatil sonrası bunlar yerleşecek tabii ki. Şunlar yıkanacak. Bunun içinde üst kısımdakiler yıkanacak. Çünkü çoğunu kullanmadık. Şöyle zeytinyağı aldım. Ondan sonra başka ne aldım? Turşu aldım arkadaşlar. Biber turşusu. Göstereyim birazdan. Hepsini paketledi. Bunlar da şey, incir reçeliyle e, doğranmış baharatlı zeytin. Orada doğal ürün, yani kendileri yapıyorlar. Evet. Ben hemencik şunları bir şuraya yerleştireyim. Ondan sonra beraber biraz iş temizlik yapalım. Her yer toz içinde. Çamaşır odamız göçüyor. <laughs> Tatile giderken e, ütü falan yaptım işte götüreceklerim. Ondan sonra geri bıraktıklarım. Burası direkt çok karışık. Evet, burası bizim çamaşır odası. odası. Bir de üst üste hani tatile gittik, şu bu Konya'mış falan filan, sürekli çamaşırlar, çamaşırlar, çamaşırlar. Hepsini bugün güzel bir toparlayalım. Bugün yetiştiremesem de akşam yani kesinlikle bitireceğim burayı. Odam zaten toplu. Şunu e, yatağa kaldırıp bir tane burcun, hurcun mudur nedir onu içine koyacağım. Osman da yanlışlıkla şunu çekeyim derken koparmış arkadaşlar. Onu perdeciye arayacağım. İşte böyle şunun için boşaltacağım. Yerleştireceğim falan filan. Bu arada da <laughs> aynaya güneş kremi sürdüm. Evet, bu üstümdeki arkadaşlar kaç sene, e, bayağı bir senelik. E, kollarım ameliyattan dolayı biraz böyle aşağıda duruyor. Burası da bayağı bir bol geliyor. Aslında kilo da o kadar vermedim ama böyle biraz esmerleşmiş miyim acaba <laughs> diye düşünüyorum. Ya istediğim kadar olmadı ama yani idare eder. Ondan sonra ayın yirmi altısında kaşlarım için Ankara'da randevum var. İnşallah yirmi altısına kadar bütün videolarımı <laughs> atmayı beceririm. Çünkü gerçekten bu telefonumu unuttum tatile giderken. Şunun üstünde. Ben de çantaya kablosunu her şeyini koydum.
Allah'ım yolda telefon arıyorum. Telefon yok. Çekim yapacağım. Allah, telefon yok. Bir de e, uçak modunda e, öbür iPhone'dan göremiyorum nerede olduğunu, uçak modunda olduğundan. E, demin işte açtım. Hemencik şey uçak modunu açınca şey geldi, bildirim geliyor. E, iPhone'unuz <laughs> aranıyor diye. Evet, öyle bir durum oldu. Diğer telefona da çekebildiğim kadar çünkü hafızası belli. on dakika bunu aktaracağım falan filan. Bir de daha önce videolarım vardı. Onları da inşallah izlemiş olursunuz ben bu videoyu atana kadar. Evet, e, ama bir şey diyeceğim. Ayaklarım şiş, ellerim şiş ve yüzüm şiş. Çünkü çok yoruldum. Gerçekten yani yol, yol beni şişiriyor. Neyse birkaç gün detoks yapalım. İnşallah bir şeyimiz kalmaz. Bu arada üstümdeki de beni bayağı bir kilo tuttu. Baksana. Savaş şiş aş. Evet. Hadi bakalım. Biraz temizlik time.
Evet, günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Yeni bir günden herkese merhaba. Böyle hazırlandım. Duş falan aldım ve çantamı da taktım. Ne kadar uyumasa da neyse. Ankara'ya gidiyoruz. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, ben şimdi yola çıktım. Buradan artık arabanın sesi ne kadar geliyor ya da benim sesim ne kadar geliyor onu bilemeyeceğim. Evet, e, şimdi ben Ankara'ya gidiyorum. Gidiyor. <laughs> Ankara'ya gidiyorum. Biz Kalkan'dan geldiğimizde ben gittim kaşlarıma microblading yaptırdım. Kaş tasarım yaptırdım. Ee, evet, şimdi şu an ikinci seansı. Ee, aslında biraz daha geç yapacaktık bu seansı ama şimdi bizim e, görümcenin kızın nişanı falan olacak. Bir daha git gel Ankara biraz sıkıntı olduğu için şu an ortalık sakinken gidip halletmek istedim. Evet. Şimdi Ankara'ya gidiyorum çünkü randevum bugün ve e, o kadar yoğunlar ki randevu almak gerçekten ölüm. <laughs> Bunu bile zor aldık. O kadar diyeyim size. E, yani gerçekten boşlukları dolduruyorlar sadece e, randevularda. E, evet. Bayağıdır da Bayağıdır da bir video çekmem herhalde. En son ne yapıyordum? Temizlik mi yapıyordum? Evde bir şeyler yapıyordum galiba. Evet. E, böyle bir açılış yapayım istedim. Şu günler biraz çekmek istiyorum. E, evet. iki buçuk haftamız falan var. Evet, yedik bitirdik valla. Ben hiçbir şey anlamadım. <laughs> Hala oldu duymasın. Ben hiçbir şey anlamadım. Gerçekten sürekli bir kalabalık, sürekli bir curcuna. Oraya gidiyorsun, buraya gidiyorsun, evde oturamıyorsun. Dün evin tadını çıkardım açıkçası. Ee, video da çekmedim ama evin tadını çıkardım. Evimde bir dolma biber yaptım. Yani ev yemeğini özledik. Tatil, yani arka arka tatile gittik. Sürekli tatilde hep hazır yiyorsunuz. Ee, benlik değil, tamam bir hafta, iki hafta okey ama ben beş haftadır, belki altı hafta olacak buradayım. Ee, gerçekten bıktım, o kadar değil. Dışarıda aslında çok fazla da yemek yemedim. Yani Kırşehir'e gelip de mesela şurada yemek yiyeyim, burada yemek yiyeyim yemedim. Belki iki kere tantuni yemişimdir ya da üç geldiğimden beri. Ee, bir mi iki kere tavuk döner yedim çeyrek. Yani şimdiye kadar yediğim yemek aslında Kırşehir'de bunlar. Onun dışında ne yedim? Çiğ köfte yemişimdir. Belki iki üç kere eve sipariş verdim. Dışarıda da yemedim. Ee, bir kere dışarıda yedim. O da bana ısmarlandığı için yedim. <laughs> Para harcayacağım korkusu değil arkadaşlar. Ee, çok ısrar etti. Ben de tamam dedim. Hadi yiyelim çiğ köfte dedim. <laughs> Evet, Konya'da da sürekli çoğunlukla dışarıda yedik. Kahvaltıyı evde yaptık ama öğlen yemeğini falan dışarıda yedik. Bir gün ev yemeği yedik. Kendimiz de hazırladık. Misafirliğe gittik. Ee, öyle. Bugün böyle midemde bir ağrı var. Şu sağ tarafa. Gece çok kalktım, uyuyamadım.
Bilmiyorum niye. Neyse, hayırlısı. Hava bugün kapalı. Şu an kapalı daha ama gerçi daha erken saat sekiz olmadı. Ee, dediğim gibi hava kapalı. Dün akşam yağmur yağdı. İyi ki yağdı ama yağana kadar canımız çıktı. Bütün sıcaklar evi bastı. O kadar diyeyim. Ee, bilmek istedikleriniz. Tatile gittik Mersin'e. Çok güzeldi. Her şey. E, yani gider miyim bu sezonda? Evet ki ben geri giderim. <laughs> Gitmeyecekler, gitmeyecek olanlar düşünsün. Çok sıcak ve nemli arkadaşlar. Aşırı şekilde. Ee, Mersin'de de çok aman aman bir çekim yapmadım. Çünkü sürekli yoldayız. Yani biz apartı daha çok kafamızı sokacağımız yer olsun, duş yapacağımız, yatacak yerimiz olsun diye. Çünkü sürekli gezdik. İyi ki de gezmişiz diyorum. Ee, bu sene çok bir alışveriş yapmadım arkadaşlar. Yaptıklarımı da zaten sizlere gösteririm. Ee, daha çok böyle çocuklara işte tişört, birer pantolon işte ya da ne bileyim eşim Almanya'da ona iki tişört aldım. Eve bir tane e, tavana, balkona dün değil evvelsi gün iki gün oluyor. Dün de abim taktı onu bana, sağ olsun, Allah razı olsun. Bir lamba aldım. Konsepte uygun lamba. Ne konsept artık. Onu da size çekeyim. Ee, evet aslında yaptığım alışveriş bu. Ee, ayakkabı aldım. Çanta aldım. Bir, iki tane. Çok fazla bir şey almadım. Dediğim gibi kendime sadece onları aldım. Kıyafet almadım. Ee, bu sene yedim, içtim, gezdim. <laughs> Öyle diyeyim. Evet, neyse. Ee, Kaş tasarıma gidelim. Orada tekrardan görüşürüz. Biraz yola bakayım yani, değil mi? Yol.
Çok komik.
Lambanın içini tutuyor.
Ne yapıyorsun?
Uyuşturuyor musun?
Hı hı, uyuşturuyor.
<laughs> Uyursun.
Acıların kadınıyım.
Aynen.
Yıllar yılı dert yolunda. Ne ilk ne de sonuncu.
Evet arkadaşlar, kaşlar bitti. Birazdan neler yapıldı onu anlatacağız. Bu arada dip boyası yaptırdık ikimiz de. <laughs> Bu arada kendisi akrabamız oluyor. Aşağıda da Atilla abi var. Aslında o akrabamız, bu da eşi oluyor. Evet. Sırf bunun için Ankara'ya geldim yani. Bence çok çok güzel oldu. Evet. Daha şu an yoğun, yoğunla geri gidecek. Daha bir doğal olacak. Size burayı da göstereyim. Evet, işlemi burada yapıyor. Kızı da arkada yapıyor işlemi. Anne kız aynı işi yapıyor. Atilla abi de aşağıda kuaför. Ayrıca işletiyorlar burayı. Böyle yukarı bakın tavana. Uuu. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi şöyle saçım bitti. Şuraya yattım kalktım. <laughs> Evet, saçlar bitti. Dip boyası yapıldı. Fönler çekildi. Kaşlar bitti. Kiprikler de bitti. Ee, şöyle göstereyim. Güzel oldu. Yapanların herkesin eli emeği, emeğine, eline emeğine <laughs> sağlık. Evet, bu arada Hatun'la tanışacağım.
Evet. <laughs> Merhabalar.
Evet.
Ee, kalıcı makyaj işlemi yapıyoruz. Dilek'in kaşlarını yaptık az önce. Dilek daha önce tecrübe etmiş aslında işlemi.
Üç kere yaptırdım.
İki, iki, iki defa, üç defa.
Üç kere yaptırdım.
Üç defa yaptırmış, tutmamış. Biz bir ay önce yaptık aslında. Ee, gayet güzel tutmuştu ve bugün rötuşunu yaptık. Bir tık şu an koyu olsa da e, bir hafta sonra çok doğal oluyor.
Evet.
Kesinlikle çok keyifli bir işlem.
Çünkü ilk yaptığı da böyleydi. Koyuydu. Ondan sonra birkaç hafta yani gelene kadar tamamen açıldı.
Evet, bu arada biz şu an karanlıkta çekim yapıyoruz.
Evet, olsun.
<laughs> Şu an odanın ışığını yakmadık çünkü.
Güzel çıkıyor. Gel gel şu tarafa gel. Güzel güzel duruyor.
Ha, evet, şöyle ışığa doğru dönünce daha mantıklı oldu.
<laughs> Evet.
Evet. Herkese güzel bir gün diliyoruz.
Evet, bir de bu arada tabii ki sadece kaşı yapmıyor. Daha birçok şeyler yapıyor.
Tabii kalıcı makyaj, saç hizmetleri, her şey var bizde.
Evet, dudak e, renklendirme, eyeliner, her şey var.
Ee, kesinlikle, aynen öyle. Ee, sosyal medyada Hatun Güzellik Merkezi olarak arattırırsanız özellikle Instagram'da, evet, oradan görebilirsiniz detaylıca işlemleri.
Yani ben şuraya aşağıya yazarım size.
En doğal işlemi biz yapıyoruz.
Bir de ayrıca e, neydi?
İddia ederim.
Yeni nesil perma yapıyorsun.
Yeni nesil perma, evet, kıvırcık saç kesimi, yeni nesil perma. Mesela benim saçlarım şu an e, permalı, yedi ay önce yapılmış bir perma ve hala biraz köpük sürdüğümde saçlarım bu şekilde dalgalı olabiliyor. Ve yumuşacık, eski permalar gibi yıpratan bir görüntü yok. O nedenle e, kesinlikle dalgalı saç seviyorsanız bu işlemi tecrübe etmenizi tavsiye ederim.
Hı hı. Evet.
Her ürünle bu sonuç çıkmıyor. Bizim kullandığımız ürünler doğal olduğu için bu kadar saçlar yıpranmadan doğal bir güzellik sağlayabiliyoruz.
Evet, aşağıda şu an herkes perma yaptırıyor, öyle söyleyeyim.
<laughs> Evet, herkes perma yaptı.
Herkes yeni nesil perma yaptırıyor. <laughs> Gelenler perma için geliyor çoğunluk, değil mi?
Evet, aynen öyle. Çoğunlukla perma için geliyor ve kalıcı makyaj için geliyorlar. Ee, Ankara'da perma, yani daha doğrusu Türkiye'nin dört bir yanından gelen misafirimiz, misafirlerimiz var.
Evet. Avrupa içinde.
Avrupa'dan da gelenler var.
E, çünkü e, doğal solüsyonlarla yapılıyor ve bu kadar doğalını e, başka yerde bulmanız mümkün değil. Atilla Bey bu konuda çok iyi. E, kesinlikle ama kesinlikle gözünüz kapalı oturun. Özellikle kıvırcık saç kesimi istiyorsanız onu da bulmak çok zor çünkü herkes çok iyi kesim yapamayabiliyor.
Evet.
Böyle biraz kendimizi övdüm ama <laughs> iddia ediyorum.
<laughs> Yani.
Ee, sosyal medyadan bakarsanız ne demek istediğimi anlayacaksınız.
Evet.
Kuaför bölümü için de Yeni Nesil Perma Ankara diye e, baktığınızda görebiliyorsunuz.
Yani ben onların hepsini aşağıya link olarak eklerim, bakarsınız.
Evet. E, bekleriz diyelim.
Ben yani Kırşehir'den buraya geldiğim için, hatta bir de daha Almanya'dan gelmeden randevularımı yaptım.
<laughs>
O kadar diye. Evet.
Evet, evet, aynen.
Geçen sene bir türlü randevu yapamadık çünkü çok doluydu. Bayram yoğunluğu girdi, şu girdi, bu girdi.
Çok yo- yoğundu. Boşluklar yoktu.
Dedik bu sene hemen hızlı hızlı önden aldım. <laughs> Bayramdan önce aldım hatta ya.
Evet. <laughs>
Ne bayramdan gelmeden üç hafta önce aldım ben randevuyu.
Aynen, aynen. Az önce e, bakımlarını bitirdik Dilek'in. Bir sonraki gelişinde de dudak renklendirmeye bekliyoruz.
Hı hı.
Güzel olacak.
Ben, ben dayanamıyorum. <laughs> Çünkü ben de bu e, ne diyorlar? E, evet.
Ağrı eşiği düşük, e, hassas. E, roza, roza, roza hastalığı var onda.
Bir de
Roza hastalığı ciltte damarlar yüzeyde olduğu için ağrıyı, acıyı birazcık daha fazla hissettiriyor. Ama aslında e, gerçekten acısız bir işlem denebilir. E, biraz da azıcık da psikolojik olarak acı hissediyor. <laughs> Çok net söyleyebilirim.
evet, bir de benimle uyuşmuyor. O sıkıntımız var yani.
Hmm, evet, biraz da anesteziye karşı dirençli. Her şey var.
Her şey ben yok yok arkadaşlar.
<laughs> Her şey var. Her şey var.
Bakmayın böyle yıkılmadım, ayaktayım ama. <laughs>
Evet, her şey var.
Evet, teşekkür ederim.
Keyifle kullan canım, ayağına sağlık.
Ay valla şuraya bir yere de size önceki halini göstereceğim. Bir tane resimden.
Ha, aa, evet, evet. Özellikle kaşlarımız için.
Ee, şimdi de böyle şöyle de birazdan yakından da Almanya'ya gideyim, size güzel güzel çekerim.
<laughs> Evet.
<laughs> Oldu, görüşürüz.
Aynen. Hoşçakalın.
Evet şöyle göstereyim size ayak bakım yeri. Burada da kızı çalışıyor. Şöyle. Bu senin odası niye bu kadar özel? <laughs> Bayağı özel duruyor yani. Ortada camaken. <laughs>
Burayı ofis olarak yaptık.
Evet.
Sonradan okul işe başlayınca e, böyle or, or, burayı onun odası yaptık.
Evet, güzel olmuş ama.
Fakat değiştireceğiz biz burayı. Bu katı kuaför yapacağız. Girişi bekleme yapacağız.
Evet. Bence daha güzel.
Aşağı katları da işlem odaları daha aydınlık, ferah bir şekilde değiştireceğiz.
Buralarda bu şekilde. Burada da işlem yapınca dışarıdan izleyebiliyorsunuz.
Evet, aynen. Diğer odada da aynı şekilde izleyebilirsiniz.
Evet, burada da şimdi perma yapıldı. Saçlar kesiliyor. Şöyle.